Ali aklındaki plana ve dostlarına çok güveniyor efendim. Fikrimi soracak olursanız haksız da sayılmaz. Planı iyi, dostları sağlam.
Bu çocuklar hakkında başka ne biliyorsun?
Buraya gelirken gerekli yerlerden hepsi hakkında malumat aldım. Ali'nin sadece yoldaşı değil bu çocuklar. Ali ile kardeş gibiler. Hepsi gözü pek, hepsi yürekli, hepsi mert. Ezelden ebede onlar için ille de vatan. Düşseler de dağ gibi kalkarlar. Vatan için, birbirleri için ölüme yürümekten çekinmezler. Bu son olayda da gördüm ki can verirler, sır vermezler. İhaneti bilmez, korkuyu tanımazlar. Her biri ayrı beden ama tek bir yürek gibiler. Omuz omuza verdiklerinde aralarından rüzgar geçmez. O derece.
Elini telefondan çek, o beynini dağıtırım.
Sır. Ali ile omuz omuza büyüdüler. Birlikte çarpıştılar. Ali için gözlerini kırpmadan can verirler.
Yanlış yapan ölür.
Gördüklerimden edindiğim efendim, hepsi yalnızken birer aslan, birlikteyken Alparslan'ın ordusu gibiler. Ali'nin davasında yürümekten, yoluna baş koymaktan şeref duyuyorlar. Külhan'ın çemberini Külhan'ın adamlarıyla aşarak Ali'ye yetişecekler. Ve böylelikle Ali Külhan'ın karşısında yalnız olmayacak.
Vatan bir kişinin değil, 1000 yıllık bir yürüyüşün adıdır Osman. Atacağımız tek bir hatalı adım sadece bir canın değil, binlercesinin hayatını karartır. Biz bu topraklarda evlat acısına da, ihanetin kıyametine de tanıklık ettik. Sultan Alparslan Malazgirt'e yürürken arkasındaki ordunun her bir neferine kendi evladı gibi baktı. Her birinin göz bebeğine dokundu. Ne bir korku ne de bir tereddüt gördü. Zafer için bir an bile yese düşmedi. Umudunu hiç kaybetmedi. Ama zafer için de bir an bile tereddüt etmedi. Umuyorum ki Ali de Sultan Alparslan'ın çizgisinde yürüyecek. Hem vicdanla hem akılla. Ne memleketin geleceğinden, ne abisinden, ne de serden geçecek. Benim de ona itimadım tam.